Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Spider oynuyoruz ve yanımda Fatih var. Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk aga.
Ya şimdi evet arkadaşlar, bu oyundaki amacımız zaten büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Oyun çok eski, benim ilk videom olduğu için Fatih'e çevirdim.
Yüzde
Ee, bu oyunu zaten siz biliyorsunuzdur. Ben ilk videomu çekiyorum, bunu çekelim dedik. Ee, oyundaki amacımız anahtarları bulup kapıları açıp e, kaçmak. Bir tane örümcek bizi kovalıyor. Yani,
Örümcek adam desen bu, bu kadar oldu.
yani işte kaçmaya çalışacağız şimdi. Tabii işte yani kesinlikle hiç kork kesinlikle hiç korkmadığım için.
Geliyor lan, geliyor. Geliyor.
Nerede oğlum?
Geliyor.
Ananı satayım. <laughs> Ya oğlum. <laughs> Bir dakika ya. Bir dakika şimdi dur. Ee, mavi anahtarı
Ben dışarıdayım.
tam örümcek birini yiyor.
Şu gidiyor burada.
Aynen. Ben ben C dört koydum. Bunu örümceğe sokalım. Ananı satayım. Oğlum örümcek abi, özür dilerim, önüme çıktı lan. Atladım, önümde örümcek var. Şu kapımızı da kapatalım. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar e, ikinci videomu ya silah oyunu çekerim ya yani başka Roblox dışında bir oyun çekerim. Kanal full, full Roblox olmayacak. Şey çekmeyi düşünüyoruz. Bir arkadaş daha gelecek. Korku oyunu çekeriz büyük ihtimalle. Bakacağız.
Örümcek işte bizi göremiyor abi.
Göremiyor. O bizi göremiyor diye biliyorum yani. Biz şu an saklanabiliriz de saklansak bir amacımız kalır. Süre bitince örümcek kazanıyor. Bizim kaçmamız gerekiyor da ben şunu alırım. <clears throat>
Yani acele ediyorum. Yani birisi yiyor bunu.
Ee, net var birisi. Niye? Sende şey var mı? Bilmem ne. Şu var mı lan sende bu renk anahtar? <laughs> Bunun rengi neydi oğlum? <laughs>
Abi ben de işte yok. Yok ha. Bir etkiyi var. O da şey boş ver.
Ben şeyi kısacağım ya. Kamera çok hızlı ananı. Abısı.
Yok gelsin ama.
Nerede lan?
Allah.
Fatih öldüm bu arada, hayırlı olsun. Bu crowbar'la ben şuraya da kıracağım, ondan sonra bitecek mi? Anlamadım ki. Ha şey lan, daha çok şey gerekiyor herhalde. Oğlum sende hiç mi bir şey yok elinde?
Abi geliyor. Abi kulübe geliyor. Abi.
Ben dışarıdayım.
Abi pusu oraya. Pusu pusu.
Nereye pustu lan? Altıma ediyorum şu an. Ee, arkadaşlar bu oyunun tek kötü yanı şey. Ee,
Tamam tamam.
Atam lan dur ya, yarım saattir merdiveni arıyordum, buldum. Arkadaş bu arada, arkadaşlar bu arada Arda konuşmuyoruz. Onu zaten fark etmişsinizdir. Burada şerefsizin teki var ya.
Abi arkanda yanlış ya. Oğlum var ya orada.
Dur ya, bu, bu birazcık mal gibi ama dur şuraya şu şeyi takabilsek. Ha, tamam. Tamam lan bir. Tamam tamam dur da bir şeyler açıldı, bir şeyler açıldı. Ananı satayım, geliyor. Ben C dörtte patlattığımız yere girdim de arkamdan geliyor. Sarı anahtar lazım. Sarı anahtar var mı sende? <clears throat> Tamam ben sarı anahtarı da buldum ama her an düşebilir. <laughs> Ananı. Geliyor bu arada. Oh, purple key. Ey boy. Bir dakika lan, kaçtık mı yoksa? Aa kaçtık. Kaçtık. Çıkışa gel, çıkışa gel, çıkışa gel. Sen mi şu an geberiyorsun? Biri söylüyor ama. Çıkışa gelsene ha, gel gel. Ey yavrum. Yürü gidelim. Kollarım kopmuş.
Evet arkadaşlar,
Evet, bir, el, bir elimiz daha var. Örümcek olursa ki olur, olmazsa da çok isterseniz. Çok isterseniz diyorum da. Bakarım. Eğer beş like gelirse <laughs> iki, ikincisini çek. Evet, dilencilik yapalım biraz oğlum. Sen gelsen play'e bas lan. Örümcek olamayacağım. Play'e bas çabuk. Play'e bas, play'e. Yoksun lan. Yo yoksun oğlum. Ha, tamam lan, ben seni görmemişim. Istırtılmak istiyordu. Evet. Karaya gitmi, karaya gitmeyecek. yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş şansımız var da sana da gitmedi. Şu bir, şey, bir şeyliğe gitti.
Kardeşimiz çıldırdı biraz. Hayır, anlamadığım şey şu benim. Hani biz niye masa basıncayız? Biz niye masa başındayız? Neden bir örümcek masaya iniyor ve biz neden kaçmıyoruz? Ve biz neden çarpılan arkadaşımızı izliyoruz?
Çünkü bakmazsan iyi olur.
Baktım bile. <laughs> Kanka Türk yok. Bakayım. Harbiden yok lan.
Tamam hadi gidelim.
Oğlum üç kişi zaten bir ölüm yok lan.
Ölüyorum sandım.
O direkt direkt kırmızı anahtar, hemen gidelim. Şu an örümcek salınmadı bu arada. Şu an örümcek falan yok. Git ee, şuraya git, ikinci kat. Hani git oradan ikinci kat, onun içinden bir şey daha alacağız falan. Felane filane.
Salındı mı?
Ha aynen. I think I saw the outside. Ben dışarıda bir şey gördüm galiba diyor. Tabii mükemmel.
Yeter buldum aldım.
Ben de yeşil anahtarı buldum. Ben de bir kapı açacağım da kıza kara A F K'ydı. Öldürdüler.
Öldü lan. Aa, örümcek.
Ben çıkış kapısının ben,
Ay.
ben çıkış kapısının şeyini kır, kırdım bu arada. Sen bir gelsene şeye dışarı, sana bir şey aldıracağım. İşte gel şu C dördü koy, sonra sana buradan bir şey aldıracağım.
Örümcek aşırı
Bir dakika bakayım ona. Belki bu oyunda shift lock yok mu? Varmış da kullanmayacağım, boş. Taş örümceği.
Bana doğru geliyor yani.
Evet dışın tipi. Bir dakika bir dakika, ölmüş olabilirim bu arada ben şu an çok easy bir şekilde. Sallan beni. Ha gel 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 gel.
Oraya al.
Buna ölelim. Buna değeyim. Bu kırılsın bir. Zaten örümceğin sekiz tane ağı var diye biliyorum ben. sekizini de bitirsek iş kolay. Gel bir çıkalım dışarı. Ananı arkamızda. <laughs> Var ya, rol yaptıysam altıma ettim. Aha, olduğum yerden sıçradım. Yalnız ben buna değsem gitme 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 gitme. Sen koysana C dördü. C dördü koy. Sonra daha hiçbir şey yapma. Aa! Aa bu, aa bu karı değmiş. Koy hemen koy. Gel. Bak şuradan şunu al, gel gel. Bak burada turuncu anahtar var, al onu.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Oğlum, bu yalnız buna şimdi fake atmak gerekecek.
Aa.
Fake atmak gerekiyor, fake at. Bekle. <laughs> Bu kadar mıydı aga? Easy'ydi. Ben de buradaki örümcek ağını kırıyorum. Sana geliyor bu arada, haberin olsun. Ben de şu an buradaki örümcek ağlarını temizliyorum. Sonra kaçır. Ben örümcek ağlarını temizliyorum.
Gel, gel ben de şunu al, şunu al, çabuk şunu al, gideceğiz. Al şunu. Şu turuncu anahtarı. Böcek spreyini alacağız. Gel. Ama otuz saniye boyunca hareket edemiyor.
Şimdi ne oluyor? Bakalım ki.
Ananı. Orada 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 gitme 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 gitme. Gel benimle. Buraya da bakarız sonra. Bak açtım da kapısını. Bak gel. Bak sen aç alayım. Aç bunu. Ha. Tamam.
Ben bakıyorum geliyorum diye.
Bunun bir buçuk dakika süresi var. Sıktıktan sonra. Gel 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 şuradaki pili al diyecektim, tam kara aldı. Gel şunu alsana, gel gel. Al bunu. Bak şurada İngiliz anahtarı var. Al bunu. Daha o anahtarla işimiz kalmadı. Ben senin yanında geleceğim, sen onu götür bir yerlere bir yerlere sıkacaksın onu. Ben de örümceği ben örümceği engellerim.
Geliyor.
Tamam ben üstünden geç, geç üstünden. Çabuk çabuk. yirmi saniyeymiş bu arada. Ben otuz dedim de.
Ay keşke bana yerlerde kullansaydım.
Bak. Bak gel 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 gel. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Atla. Değme ama. Ay şey var. Bas buraya. Tamam. Şimdi bize buradan şunu da açalım. Buradan bize bu lazım.
Tamam tamam kaç.
Tam adam açtı. Yok daha kaçmadık galiba. Adam çıksın belki örümcek var. Ha, tamam tamam kaçtık kaçtık.
Tamam kaç kaç.
Kaçalım.
Tamam gidiyorum o zaman.
Bitirelim. Aynen.
O işimizi oraya bakalım.
Gir. Evet, örümcekler biraz daha iyi oynasaydı, yeni başlamışlar büyük ihtimalle. Örümcekler biraz daha iyi oynasaydı daha eğlenceli olabilirdi. Kaçtınız ama şimdilik diyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadardı. Ee, Fatih arkadaşıma da
Sonra e, şöyle bir zaman şimdi
Fatih arkadaşıma da geldiği için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımızda korku tarzı oyunlar gelecek.
bir
<laughs> Evet arkadaşlar. Ee, o zaman hepinize iyi geceler, iyi günler. Hangi saatte izliyorsanız. Görüşürüz.